Merhabalar, bugün telefonla gitarımda nasıl akort yapacağım ondan bahsedeceğim. Fakat ondan önce eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, ilk önce size bir iki bilgi vermem gerekiyor. Bunlardan ilki hertz, e, frekans birimi oluyor kendisi. E, bir saniyedeki salınımı gösteriyor. E, örnek vereyim mesela gitarda e, altıncı tele en kalın telimize vurduğumuzda seksen iki hertz ya da birinci tel beşinci perdeye bastığımızda dört yüz kırk hertz elde etmemiz gerekiyor. Ki zaten bütün tunerlarda bu rakamları göreceksiniz. Tamam. Şimdi bir de bu işin şifrelemesi var notaların. E, onlardan bahsedeyim size kısaca. A, B, C, D, E, F, G diye yazıyorum sırayla. Ve bunların altına da La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol diye yerleştirdim. Aslında Do majörü, yani Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do'yu La'dan başlayarak koyuyorum. Şimdi tuner'ı kullanırken birazdan göreceksiniz. E, altta bu şifrelemenin altında rakamlar var. Bu rakamlar ne manaya geliyor? Onlardan bahsedeyim. Ee, bir piyano düşünün. Alta bir tane şemasını koydum. Bir piyanonun tuşlarını düşünün. Ee, en kalın olan notamız, yani en kalın do C biri gösteriyor. Ee, do, re, mi, fa, sol, la, si, do gittikten sonra, yani bir oktav gittiğinde bir incesi olan bir oktav incesi C ikiye geliyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye gittiğinde bir oktav incesi olan C üçe geliyor. Tamam. Şimdi peki benim gitarımda hangilerini yapacağız? He, işte burası önemli olan nokta. Gitarımdaki boş teller, onları göstereyim. Altıncı tel E iki, beşinci tel A iki, e, üçüncü, dördüncü telim nereden başladık? En ince tel birinci teldi. bir, iki, üç, dört. Dördüncü telim D üç. Üçüncü telim sol teli G üç. İkinci tel Si, yani B üç. Buraya geldiğimde de birinci tel E dört. Yani siz birazdan akorda başladığımızda bunları bulmaya çalışacaksınız. Hadi şimdi gitarımda nasıl akort yapıyorum onu anlatmaya başlayayım. Şimdi gitarın akordunu bozuyoruz.
Burada bahsettiğim gibi rakamlar var. H Z yazıyor. Ne olduklarını anlatmıştım. Şimdi birinci telden başlıyorum akort etmeye. Ee, bu arada hangi tel hangisine denk geliyor? Şu şekilde anlatayım. Ee, gitarınıza bakan bir U şeklinde dizilmiş durumda kulakçıklarım. Bakın R'deydi. E dörde getirmeye çalışıyorum. Evet, o ibre tam ortaya geldiğinde gitarımız akort olmuş oluyor. Bunu tam tersi yaptım kasten. Bu sefer gerdim. Bizim B üçe gitmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş. Bu arada istediğiniz gibi tellerden ses çıkartabilirsiniz. Evet. İbre tam üstünde olmasa da olur. Ee, hemen hemen yakaladık gibi. Güzel. Solü de germişim. Bu arada rastgele gerdim hepsini. Ee, dikkat ettiyseniz bu arada benim sesimi de alıyor. Sonuçta benim sesim de bir nota veriyor. Onu da G üçün üzerine getirdim. Şimdi dördüncü tele geldim. Dördüncü telde e, D üçe geleceğim. Onu da getirdik. Altıncı tele geldim. O da E iki olacak. Gördüğünüz gibi E iki geride kaldı. Bu yüzden pesleştiriyorum. Zaten gideceğiniz iki tane yol var. Bir tanesini seçeceksiniz.
Şimdi gitarın akordunu yaptım. Hadi bir de mesela diyelim ki bu çok pe- peste kaldı. Şu şekilde. Görüyor musunuz? F üç diyor. Bana ne gerekiyordu? E dört. Birinci telde E dört olmam lazım. Geliyorum. A'ları geçiyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do'yu. E neydi? Mi'ydi. Şimdi bunları yaptıktan sonra dur bir dakika, doğuşkanı tınlıyor. Bu arada doğuşkanlar da tınlıyor. Daha sonra anlatırım ne demek olduğunu doğuşkanların. Hı. Evet. Şimdi bitti mi işimiz? Hayır, bitmedi. Bu sefer tellerimi hafifçe çekiyorum teker teker. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan akort yapmaya başlayacağım. Bakın biraz pesleşti. Şimdi benim tellerim oturmuş tel olduğu için e, çeksem de çok akort kaçırmıyor ama siz de muhtemelen yeni başladıysanız olacak. Böyle rötuşumu da yapıyorum. Özellikle kayıt yapıyorsam bunu iki kere üç kere yapıyorum. Ki kayıt esnasında e, detone sesler duymayalım. Evet. Gitarımızı akort ettik.
Şimdi bu anlattığım şeyleri birkaç kere yapmanız gerekebilir. Ee, ilk defa akort yapıyorsanız, telleriniz gerili değilse bu işlem birkaç kere yapmanız gerekecektir. Yeni takılan teller akort tutmaz. Ee, unutmayın, çok soğukta ya da çok sıcakta gitarın akordu bozulur. Tamam. Günlük olarak zaten sizin günde bir kere ya da iki günde bir kere oturmuş tellerde bahsediyorum. Ne demek oturmuş tel? Akordu kolay kolay kaçmayan tel demek. Ee, günde bir kere ya da iki günde bir, üç günde bir en kötü yapmanız gerekiyor. Tamam. Şimdi farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Bununla ilgili araştırma yaparken bir video ile karşılaştım. En başta çıkan video bu arada. Ee, bir ablamız video çekmiş. Gitarda akort nasıl yapılır diye. on beş dakika boyunca anlatıyor. Hatta başında da diyor ki asla ama asla, bu arada asla e, akortsuz bir enstrümanla çalışmayın. Tartışılır. Peki eyvallah diyelim ona. Fakat on beş dakikanın sonunda gitarında şu hareketi yaptığında gitarının akortsuz olduğunu duydum. Bakın, akortsuzdu. Şimdi YouTube'da ilk başta gitarın akordunu nasıl yaparım diye yazdığınızda karşınıza böyle videolar çıkmasını istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Tamam. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.